Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün dilemeyeceğim arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Maya ile beraber jel slime yapacağız. Maya dinozorlu yemyeşil slime yapacak. Ben de pembiş pembiş unicorn slime yapacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Önümüzde iki tane havuz. Bakın, bir tanesi yeşil, bir tanesi de pembiş pembiş. Çok güzel renkleri. Maya'nınki ise dinozorlu, Alya'nınki de unicornlu. Bakın biz bu setlerden açtık. İlk başta size unicornlu olan Jelly Worlds setimizi göstereyim. Bunlar Zimpli Kids'in arkadaşlar. Daha önceden ülkemizde yoktu. Artık gelmişler. Bakın burada da Maya'nınki var. Dinozorlu. İkisi de harika. Havuzumuzun içine su koyduk. Sonra da bu tozlardan döktük. Bakın onlar şişti şişti. Böyle güzel oyun jelleri oldu. Alya ile Maya şimdi evde bunlarla çok güzel oynayıp vakit geçirecekler. Hadi bakalım kızlar, hazır mısınız?
Evet.
Bir dakika ama önce ne yapayım, size oyuncakları vereyim.
Evet.
Burada dinozorlu setin içinden çıkan oyuncaklar var. Ve de bu tarafta da Alya'nın unicornlu setinden çıkan oyuncaklar var. Bakalım neler varmış içinde. Unicornlar, ondan sonra periler. Bakar mısınız? Çok güzeller. Kızlar, ben de oynamak istiyorum ama sizinle.
Hayır.
Ama olmaz ki, lütfen.
Olmaz.
Aa. Dinozorlu slime setimizin oyuncaklarını da içine yerleştirdik. Burada da unicorn'u var. Aa anne, nerede unicornlar?
<laughs>
Sakladın mı yoksa? Hadi göster bize.
Ağaçlar var, unicornlar var, bir de şöyle periler var.
Periler vardı. Evet, çok güzel. Arkadaşlar, siz en çok hangisini sevdiniz?
Ağaç. Ben ikisini de çok sevdim.
Ben de ikisini de çok sevdim. Gerçekten seçmek çok zor. Ne oldu Maya?
Ben çok bunu beğendim.
Maya, neyden korkuyorsun? Hayır, bunlar oyuncak. Bu tarafta Maya'nın dinozorlu jel oyun seti var. Burada da Alya'nın Jelly Worlds pembiş unicornlu oyun seti var. Alya, çok güzel değil mi?
Evet.
Arkadaşlar, gerçekten seçmek zor. Hem unicornlu hem dinozorlu. Biz ikisini de çok sevdik. Maya, sen de sevdin mi?
Derim.